Alacaksın sen. Yapmadığın için biz buradayız.
Yapmıyorum, tamam, git ne yapıyorsan.
Yapmazsan yap. Bitti o benim için.
Ne yapsam olmuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, bir haber kanalıma hoş geldiniz. Bahar ve İslam Mücahit olayında son karar verildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Geçen gün barışmak için çıktıkları yemekte kavga eden ve on dakika bile birbirlerine dayanamayan Bahar ve İslam'dan, yayında şok açıklamalar geldi. Bahar canlı yayında, İslam canlı yayın yaptı, Bahar'la evlensem yine ayrılırım, dedi, sözlerini kullanarak istemiyorum artık dedi. Yayına bağlanan Bahar'ın annesi, ben kızımın ölene kadar arkasındayım, İslam'ı damat olarak istemiyorum, dedi. Bunun üzerine Bahar'a son kararı soruldu ve, istemiyorum kendi ayaklarım üstünde duracağım, deyip gitmek istediğini söyledi. Çok sinirlenen Esra Erol ve avukat Hülya Hanım, siz bu çocuğu koz olarak kullandınız, fenomen olmaya gelmişsiniz, sözlerini kullandı. Evet arkadaşlar, her ne kadar evlilik iki kişilik olsa da, aslında aileyle de evleniyor insan, bunun örneğini bu ilişkide gördük. Birbirlerini kabul etmelerine rağmen ailelerin araya girmesiyle hep ayrılan Bahar ve İslam artık yapamayacaklarına karar verdi. Kararları değişir mi bilinmez ama takipte kalmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.